Poğaça mı Rus salatası mı?
Rus salatası.
Bak ben bu tarz seçimlerimi size mentalimi anlatayım, ona göre seçimimi yapayım. Şimdi hocam poğaça erişilebilir bir şey ya. Sonuçta küçüklükten beri okula giderken de poğaça aldık yedik. Lisede, üniversitede, ilkokulda her zaman poğaçacı vardı yani. Ama Rus salatacı diye birisi yok. O yüzden bu tabak da daha değerli kılıyor, anladın mı Rus salatasını? Poğaçaya zaten yani poğaça yemek için evde bir gün yapılmasını beklemezsin.
Dereotu var ya abi.
Ev poğaçasını katılıyorum. Ev poğaçasına da içine kullandıkları peynir ama ev hanımlarımızın içine kullandıkları peynir var ya.
Evet.
Neydi onun adı, peynirin adı?
Lor, lor.
Lor da değil o.
Beyaz peynir.
Evet.
Çökelek.
Çökelek mi?
Peynir.
Çökelek mi? Öyle bir şey.
Çökelek değil mi?
Ekşimik, ekşimik.
Ekşimik mi?
Ne ya?
Aynen ekşimik. Bilmiyorsunuz mu lan siz?
Hayır.
İlk defa duydum ben.
Ya Nesin, ben zaten senden daha fazla ev hanımıyım Nesin. Zaten ben sana onu söyleyeyim.
<laughs> Nasıl ya Çağrı?
Ekşimik ne abi? Oğlum ekşimik koyuyorlar bunun için. Ekşimik.
Evet, ekşimek de olabilir tam. Doğrusunu tam bilemedim.
Nasıl? Öyle bir peynir mi var?
Ekşimek veya ekşimik.
Ekşimik.
Böyle parça parça böyle ufak bir şey.
Al bak bu.
Çökelek gibi.
Bak bu ekşimik.
Şu.
Çökelek işte bu.
Lor işte bu.
Çökelek abi bu.
Ya çökelek.
Abi
Ha, lor peyniri diyor altta.
Lan çökelek şarkı değil mi? Ham çökelek.
Ermenice'de ise Türkçedeki gibi lor denmektedir. Anadolu'da farklı yörelerde farklı söylenişlerde bulunmaktadır. Şor, nor, ekşimik, minci.
<laughs>
He, bizimkiler ekşimik diyor.
Bizimkiler de Trakya bölgesi ekşimik diyormuş. O yüzden ekşimik diye biliyorum ben de.
Sen lor sevmiyor musun Çağrı?
Yok.
Ben işte bak böreklerime hiç lor kullanmam, o yüzden sevdin demek ki.
Evet. Böreklerine hiç lor kullanmıyorsun.
<laughs>
Deterjan da kullanıyor.
Deterjan kullanıyor.
Abi bunu çözmüşüz. Direkt bunu çözmüşüz.
Ya Çağrı ya.
Deterjan kullanıyor, onu da şey yapsın.
O kadar güzel yaptım. Bir kere hata yaptım. Aha.
Yok ya, ne hatası? Neyi çözmüşüz lan?
Bunu çözmüşsünüz abi, ben hatırlamıyorum. Yoktum o zaman herhalde.
Bunu değil oğlum, bunu değil.
Abi,
Gün tabaklısını bak Bunun gün tabaklısını çözdük.
Yok, yok. Bunun Bunun aynısını da
Bunu da çözdük. Birebir Evet.
aynısını çözdük abi aynen.
Ne çıkartmışım?
Gelsin söyleyeceğim ben sana abi ne çıkarttım.
Çünkü bu sefer farklı bir şey çıkartabilirim çünkü.
Söyleme, söyleme şimdi.
Tamam sen yine çöz, ben bakayım ne çıkartmışsın.
Patates kroket Psikolojim, bugünkü psikolojimi anlat.
Psikolojini anlayacağız burada.
Belki de o çözdüğümüz yayın bu yayın. Bant yani. Yaprak sarma.
Finale bıraktığın iki... Bakalım finale bıraktığın ikiliye bakacağım.
Aa, yoğurtlu semizotu salatası.
Mesela bunu ben bunu kaldır. İkisinin önümden kaldırın. Yoğurtlu semizotu salatası nasıl bir salata abi ya?
Değil ki.
Ya bu
nasıl Çağrı?
Nasıl ya?
Ya bunu kim niye yer ya?
Abi.
Çağrı çok güzel. Biz
çok iyi abi.
Ya un kurabiyesi ne Hasan ya? Ağzında çoğalıyor ya.
Canım çekti şu an, ağzı dağılıyor ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu iste. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ha ben zaten yağmurun gelmesinden belli zaten sol diyeceğim.
Yoğurtlu semizotu salatası.
Çok güzel değil mi?
Zaten semizotunu ben zaten sevmiyorum. Kendi başına sevmiyorum yani.
Ekmek bana abi. Ekmek banarsın en kötü.
Ya yok ya. Un kurabiyesi de çok tercihim değil ama un kurabiyesi. Bu benim seçimim arkadaşım.
Oo.
Hazır yufkadan börek. Patates salatası.
Sağ. Sağ.
Sağ.
Ha, sus.
Niye hazır yufkadan börek diye belirtmişler ki böyle?
Niye dereotu var abi hepsinde?
Ya dereotu var işte, anladın mı?
Çok kötü ya.
Abi gün tabağı ama bu. Günde olur yani.
Ya dereotu da yani hepsine koymayın ya. Elmalı kurabiye hiç tercihim değildir.
Sol.
Sol sol.
Açma diyeyim.
Ben de
En kötü şeyi.
Ev açması güzel olur. Ev açması.
Aa ben çok severim elmalı.
Sigara böreği.
Sağ.
Sigara böreği.
Hangi günde truf olur ya?
Truf harbiden.
Sağ.
Oy, sağ.
Sağ. Sağ.
Sol abi gün tabağı ama bu gün tabağı.
Gün tabağında sol olur harbiden.
Sol.
Ama şimdi
Bizde olmaz gün tabağında bu arada.
Revani'nin ne işi var gün tabağında? Saray sarması olmaz da.
Canım revani çekti.
Revani canım çekti ama sağ diyeceğim. Sağ da güzel duruyor. Bu da yenir. Islak kek, kıymalı börek.
Islak kek.
Kıymalı börek.
Islak kek ya.
Yani kıymalı böreğin fotoğrafı kötü gözükmüş. Islak kek normalde daha güzel bir şey. Yani güzel koymuşlar ama kıymalı börek normalde daha güzel bir şey. Ben kıymalı börek diyorum. Bir kere börek tuzlu her zaman benim tercihimdir yani. Sütlü irmik tatlısı, mozaik kek. İkisi de değil. Mozaik kek olsun.
Abi bugünkü psikolojine göre eşcinsel çıkabilirsin.
Öyle mi?
Şu an öyle ilerliyor.
Aa, güzel.
He, ben atladım kazananı.
Nasıl oluyor bugünkü psikolojime göre eşcinsel çıkabilirsin?
Yağmur hatırlıyor musun? Makarna salatası yapmıştım.
Finale kalsın bakalım.
Evet.
Ya sen salak mısın dostum?
Ona göre.
O zaman söyle bana, yaz bana neyi seçmiştim, eşcinsel çıkmayayım.
Olmaz ama.
Hayır abi olmaz, sen seç.
Hile olur o Çağrı.
Etkileyemem.
Oğlum hatırlamıyorum ki ben acaba o günkü psikolojimde ben...
Tamam işte abi bugünkü psikolojiye göre çöz.
Bu Fortnite'a dönecek ben size söyleyeyim.
Makarna salatasında yine amına koyduğum şeyi var ya. Kısır şekerpare. Kısır abi, bunu konuşmaya gerek yok.
Ay, kısır. Olsa da yesek.
Su böreği, trileçe.
Aa, mercimek köfteyi eledin abi az önce.
Konuşmaya gerek yok.
Gitti.
Nasıl ya?
Evet.
Kısır aldık.
Evet orada bir tartışırsın diye düşündüm.
Oğlum mercimek köfte de kısır da ikisi de aynı şey sonuçta aslında.
Çağrı hemen tıkladı.
Nasıl ya?
Evet.
Yok gittin saçma sapan bir salatayı eledin ya.
Su böreği.
Makarna salatası Nuri ya. Saçma sapan deme.
Dereotlu poğaça.
Ay, dereotu.
Of.
Abi.
Ne dereotu var.
Ali kusacak.
Aa, hazır hamurdan yapılmış abi sol.
<laughs>
Olsun, içinde sosis var.
Doğru. Sosis var.
Sağ.
Sigara böreği, sosisli milföy.
Sağ.
Sigara böreği.
Sosisli sigara böreği mesela olsa.
Of.
O da olur.
Makarna salatasını Yağmur iyi yapar.
Aa mozaik pasta çok iyi yaparım ha. Aa nasıl?
Onu yap yersin kendi kendinize yiyin. Bu salatası.
Sağ.
<laughs>
Bunu yaptığın gün yazma bize. Makarna salatasının üstünde dereotu olmasa
Çıkartırsın abi, baksana.
nimettir, bir şey diyemem.
Su böreğinin güzelliğine bak.
Ben koymuyorum mesela
İçine de
Yanlış, bak şimdi
yani.
koymuşlar ama.
yanlış bir şey konuşmayalım. Yanlış bir kelime dili sürçtüyse affola. Nimettir. Nimete baş tacıdır. Ama benim hiç tercihim değildir dereotunu böyle her şeyin üstüne serpmek. O yüzden su böreği diyeceğim. Ama evde yapılan su böreğini de bir denemek lazım şimdi.
Oh be.
Patates salatasında soğan ve yine bunun üstündekinden var.
Sol.
Kısır derim o zaman ben de.
Ben sadece patates yiyorum abi orada. Sen de öyle yapsana.
İşte o patatesleri yiyorsun ama yapışıyor üstüne. Yapıştığı için yenmiyor. Saray sarması diyeceğim.
Yaprak sarma derim.
Yaprak sarma.
Aa,
Yaprak sarmanın yanındaki
Makinesi abi o.
rezerv ne lan o?
Ne diyorsun?
Sarma makinesi.
Paketi farklı bir paket gibi geldi.
Abi
Kuru dolma. Kuru dolma sadece bir şey söyleyeceğim.
gün tabağında kuru dolmanın ne işi var?
Mozaik.
Güneydoğu bölgesinde bir eve gittiysek kuru dolma. Tamam mı? Batıda, çok batıda bir yere gittiysek veya kökeni güneyli olmayan, doğulu olmayan bir eve gittiysek kuru dolma değil. Şimdi hadi bakalım nasıl yapacağız?
İkisi de güzel ya.
Mesela Mardinli bir ailenin evine gidildiyse kuru dolmayı tercih ederim o zaman. Çok iyi yapıyorlar.
Sol.
Saray sarması, su böreği.
Net sağ.
Su böreği ama hazır alınmış değil, değil mi?
Hazır.
Oo, o zaman çok iyi.
Yani hazırdır.
Hazır, her şeyin hazırı daha iyi baba. Evde bir lahmacun yapmaya kalkıldı amına koyayım bir kere. <laughs> Böyle böyle kalın lahmacun. Neyse o şimdi anlatmıyorum, annem falan izliyordur. Kısır sigara böyle kısır diyeceğim. <laughs> Lan bak bir şey anlamadım, tamam mı? Bir fırın var, tamam mı? Hiç hazırlanmış. Yani zaten aynı paraya geldi. Yani yine kendini tatmin etme durum var ev hanımlarında, anladın mı? Hani evde lahmacun yapmış yine olmadık. İçi götürdük. Adam yine lahmacun çıkarttı bize. Aynı parayı verdik. Ama içine ne koyduğumuzu biliyoruz diyor. Bir şey koymamışız. Ben onu anlayayım, söyleyeyim sana yani. İçine ne koyduğumuzu ne koymadığımızı söyleyeyim. Kıyma koymamışız mesela. <laughs> Soğanla böyle bir şeyler falan. Aynı lezzet değil ama. Ya onu diyorum işte, evde yapılan <laughs> çok daha kötüsü oluyor. Anne pizzası. Çağrı ayıp ediyorsun. Vallahi kimse yanlış anlamasın, ben kendi fikrimi söylüyorum.
Taş fırında olacak ya.
Kıymalı börek, Rus salatası.
Rus salatası.
Abi Rus salatası da çok güzel börek ya. Yaprak sarma, yaprak sarma diyelim.
Aa, yaprak sarma.
Oğlum bunu anlayamadım.
Hazır ama.
Ne ya harbiden?
Bu ne? Bu ne harbiden ya?
Onunla sarıyorsun abi. Yaprağı koyuyorsun.
Oğlum bununla sarmaya...
İçine koyuyorsun.
Aa, hazır işte abi, hazır.
Oo.
O olmaz ki abi o zaman.
Olmaz zaten.
Olmaz ya.
Yine de sol, yine de sol.
Yine de sol ama.
Yine de sol da bu böyle olmaz. Bununla sarılmaz. Evin annesi yanında da işte o genç kızı, ikisi saracak. Genç kız diyecek ya onu ben sardım, bunu ben sardım. Onunki kötü sarar o. Annenin sardığı tabağı almak lazım.
Harbi bant yayın gibi bu muhabbeti bile aynı birebir yap.
Evet.
Dur abi. Bunu seç. Finali söyleyeceğim sana.
Sonradan çevirmiş de genç oğlu da olabilir diye.
Kıymalı börek. Ne çek? O zaman ne çekermişim?
Aa!
Oh be, gitti sonunda yaprak sarma.
Nasıl? Abi söylüyorum. Mercimekli köfteli Rus salatası kalmış finale.
Evet. Sen mercimek köfte.
Allah Allah.